Teslimiyet Allah'ın Allah'ın sana kalbine vereceği bir nurdur. Onun çevreyle alakası yok. Ne anayla, ne babayla, ne dinle, ne imanla teslimiyet ayrı bir şeydir. Teslimiyet ayrı bir şeydir. O bir nurdur. Sıddıkiyet nurudur, tasdik nurudur o. Allah bizim o nurumuzu artıra. Yani o çalışmayla falan elde edilecek bir şey değil. Duayla Allah sana ikram edebilir. Yani tarihte birçok büyük evliya vardır ki, çok büyük evliya vardır ki, eşkıyalık yapmış, yol keçicilik yapmış, bilmem ne yapmış. Ama sonunda bir hadise onun tam tersine dönmesine sebep olmuş. Cevheri öyle. Cevher öyle. Öbürü arızi. Öbürü arızi. Yani nedir? Cebindeki en büyük, dünyanın en büyük elmasının çamura düşmüş olması. Arızi bir hadisedir. O çamur, o elmasın kıymetini bozmaz. Nasıl ki elmas dışına çıktı, iki damla yağmur vurdu. Aa, elmas kendini gösterir. Tasdik böyledir. Sadakat böyledir. Sadakat böyledir. Dua edelim Allah tasdik nurumuzu artırsın. O bir nurdur yani. Eğitimle, ilimle olmaz o iş. Allah'tan dua eden dua ile sen iste hem biz de isteyelim inşallah.